Bugün Muharrem ayının 10. günü olan Aşure kutlamasını gerçekleştiriyoruz. Bundan dolayı değerli başkanımız Hasan Aziz'e ve efendim kardeş belediyesi niteliğinde Osman Gazi Belediye'mizin değerli başkanı Mustafa Dündar Bey'e bu güzel organizasyonlarından dolayı teşekkürlerimi arz ediyorum. Değerli kardeşlerim, bu tarihte olağan büyük mucizeler gerçekleşti. Malumunuz Adem Aleyhisselam Yüce Allah'ın koymuş olduğu bir kanunu ihlal etti, yasak meyveden yedi. Bu tarihte onun duasının kabul edildiğini biliyoruz. Ayrıca Nuh Aleyhisselam ve beraberinde iman edenler bu tarihte Cudi Dağı'na ulaştılar. İnanmayanlar helak oldular. İnananlar efendim böylelikle kurtuldular. Aşure aslında Nuh Aleyhisselam'la büyük bir bağı olan bir kutlamadır. Çünkü ellerinde kalan 10 çeşit yiyecekle aşureyi yaptılar. Peki tabir caizse aşure bir mükafattır. Kimlere? İnanan, iyimser olan, ahlaklı olan, toplumda yerini belirlemiş olanlar için. Bundan dolayı bizler de bugün aşure yerken toplumumuzda büyüklere saygı, küçüklere sevgi ilkesiyle bunu yememiz, örnek kişilik sergilememiz, ahlaka dikkat etmemiz gerektiğini bir kez daha vurgulamış oluyorum. Ayrıca bu tarihte sevgili kardeşlerim, Ulul Azm peygamberlerinden İsa peygamber bu tarihte doğdu. İsmail aleyhisselam bu tarihte doğdular. Değerli kardeşlerim, 17 yıl yatağında yatan Eyüp peygamber bu tarihte şifa buldu. Ama bununla beraber örnekler çoğaltılabilir. Ben onlar üzerinde durmuyorum. Bunlarla iktifa ediyorum. Ne yazık ki hüzünle, esefle ifade etmemiz gerekli bir olay daha var. Kerbela'da Peygamber Efendimizin torunu Hazreti Hüseyin ve beraberinde Peygamber hanedanından 70 kişi şehit düştüler. Onları rahmetle, minnetle yad ediyoruz. Sizlere bu güzel günde hepinize, hastalarımıza şifalar, dertlerimize devalar, borçlu olanlara edalar olması düşüncesiyle tekraren belediye başkanlarımıza bu güzel organizasyondan dolayı şükranlarımı arz ediyorum. Sizlere de katılımınızdan dolayı teşekkür ediyorum.
Благодарим на мюфтията. А сега давам думата на отец Петър за поздравление.
Misafirler de hoş geldiniz. Hepsinize hoş geldiniz. Тъй като мюфтията започна да говори на български, защо пък аз да не започна да говоря на турски? Добре дошли!
Добре дошли в Ориент Експрес, в Ориента, където всичко върви агали, агали много бавно. С това искам да се извиня за закъснението, тъй като стана по моя причина. Мюфтията ме изчака да завърша молитвата си в църквата и отложихме с малко този празник. Също така той ми предложи първо аз да започна да говоря, но викам, вие сте по-близко до Стария Завет, започни си първо ти. Знаете, че евреите са изцяло в Стария Завет, мохамеданите са по-близко, а християните и православни католици са малко по-надалеч. Но така или иначе всички сме от една майка, от всички градим своите религии над Старият Завет. Но аз пак искам да се върна в началото и в края на това, за което сме се събрали. Кой какво ще хапне, кой за какво е дошъл, са две различни неща, но едно хубаво нещо има, че ние наистина сме в ориенталския си менталитет. Благословение да бъде над нашия град и на всички, които присъстват тук с добри намерения. Как ще го отразите, е ваша работа.
А сега давам думата на кмета на община Кърджали, инженер Хасан Азиз.
Уважаеми господин кмете на Осман Гази, Бурса, Мустафа Дюндар, уважаеми отец Петър, уважаеми господин районен мюфтия, уважаеми председател на Общинския съвет, многоуважаеми кърджалийци и гости, уважаеми представители на медиите. За пета поредна година в Кърджали ние провеждаме истинският празник Ашуре. За пета поредна година заедно с моя приятел Мустафа Дюндар и с община Осман Гази и община Кърджали, заедно и с присъствието на районния мюфтия и на отец Петър Галена, в Кърджали се провежда истинският празник Ашуре. Никъде в България не се провежда Ашуре така, както ние го правим в Кърджали. Затова винаги, на всеки празник, винаги казвам, че истинският празник Ашуре е тук, защото никой от хората, които са дошли тук, всеки е дошъл по собствено желание, дошъл е на пазара, отделил се от времето. Никой от вас тук, хората, не е получил специална лична покана. Да, ние сме поканили всички вас, но никой не е получил лична покана. Затова аз ви благодаря за това, че днес сте тук и за това, че сте част от празника Ашуре.
Това, което е важно за мен да кажа и да споделя с вас е, Кърджали наистина един хубав, толерантен град. Празника Ашуре го доказва, може би, по един много добър начин. Защото, както каза и районния мюфтия и отец Петър, в кораба Ньой са се събрали всички хора, заедно с всички животни, които са успели да се качат на този кораб. Разбира се, логично е всеки да си помисли, че всъщност ние се намираме в този кораб. Нашия кораб се нарича Кърджали. И в този кораб всички ние живееме заедно и всички ние трябва да се разбираме, да се подкрепяме, за да можем да се спасиме. Да, наистина има хора, които се занимават с Кърджали. Има натиск, който Кърджали е подложен. Но за пореден път тези опити останаха неуспешни. За пореден път Кърджали показа, че е единен, Кърджали показа, че е толерантен и за пореден път Кърджали даде своя урок на всички, които се опитват да се заиграват с нас и с кърджалийци. Аз бих искал да кажа, че за пета поредна година ние провеждаме празника Ашуре и бъдете сигурни, че от петия път, който провеждаме този празник и 50-ти път ще го провеждаме. Разбира се, че ще го провеждаме и нататък и 500 и 5000 пъти. Защото ние сме тук, ние ще бъдем тук и никой по никакъв начин и с никакви сили не могат да потопят кораба Кърджали. Благодаря много. Бих искал още един път от мое име и от името на всички, които сте тук, да благодаря на моя приятел Мустафа Дюндар за това, че за поредна година сме заедно. Çok değerli kardeş belediyemizin belediye başkanı Mustafa Dündar, çok değerli müftüm, çok değerli Otez Peter, Sayın Meclis Başkanımız, çok çok değerli Kırcaaliler. Beşinci kez Aşure'yi beraber bu arada Kırcaali'de kutluyoruz. Kırcaali'de Bulgaristan'da hiçbir yerde olmadığı gibi gerçek aşure aslında Kırcaali oluyor. Çünkü Kırcaali'de tam meydanda, tam pazarda ve biz davetiye gönderdiğimiz hiçbir kişiye davetiye değil, tabii ki halkımıza davet ettiğimiz kişiler şu an burada bulunuyorsunuz. O yüzden hiçbir yerde olmadığı gibi gerçek aşure, asıl aşure Bulgaristan'da Kırcaali'de oluyor.
O zaman da buraya geldiğiniz için ben sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Şu an 5. kez bizim aşure gerçekleştirdiğimiz, hiç kimsenin şüphesi olmasın. 5. kez aşureyi gerçekleştirdiğimiz 50. kez de gerçekleştireceğiz. 500 kere de gerçekleştireceğiz. Ve daha sonra da 5000'de vesaire ne kadar sayabilirseniz de Kırcaali'de gerçek aşure gerçekleşecek. Tabii ki Sayın Müftümüzün ve Papaz Efendi'nin söylediği gibi Kırcaali hoşgörü bir merkezi oldu. Bugün bu arada gözüküyor. Böyle bir baktığımda aramızda çok tanıdık kişiler görüyorum. Hem Müslüman Türk hem Bulgar Hristiyan olduğunu görüyorum. O yüzden ben size burada olduğunuz için teşekkür ediyorum. Bunu hiçbir yerde göremezsiniz. Bulgaristan'da hiçbir yerde göremezsiniz. Sayın bizim Papaz Efendi ve Müftünün söylediği gibi Nöy içinde bütün insanlar o korabı içine girmişler. O geminin içine herkes o gemiyi içine kabul etmiş. Hem insanlar hem hayvanlar. O insanlar da Türk mü, Bulgar mı, Hristiyan mı, Müslüman mı hiç kimse sormadan herkes oraya girmiş. Aslında değerli misafirler, Kırcaaliler, değerli misafirlerimiz. Aslında düşündüğünüz Kırcaali bir Nöy gemisi olarak da düşünebilirsiniz. Biz hepimiz o geminin içindeyiz. O yüzden o gemide olduğumuz için kim düşünür ki bu gemi göçsün diye? Kim kabul eder ki? Biz Kırcaali olarak hiç kimseye ama hiç kimseye Bulgaristan'da veya Bulgaristan dışından hiçbir güçlere kendimizi vermeyeceğiz ve Kırcaali gemisini de götürmeyeceğiz. Çok sağ olun, teşekkür ediyorum.
А сега ми е приятно да дам думата на кмета на община Осман Гази, господин Мустафа Dündar. Sözü Osman Gazi Belediye Başkanı Sayın Mustafa Dündar'a veriyorum.
Çok değerli kardeş belediyemizin başkanı Sayın Hasan Aziz, çok değerli baş müftümüz, çok değerli Papaz Efendi ve değerli kardeşlerim, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün burada gerçekleştirdiğimiz 5. Aşure töreni hepiniz hoş geldiniz diyorum.
Уважаеми господин Азиз, уважаеми отец Петър, уважаеми мюфтия, казвам ви добре дошли по случай нашият празник.
Aşure'nin çıkış noktasını hem Müftü Efendi hem Papaz Efendi anlattılar.
За Ашура се говори и от двете страни, от мюфтията и от отец Петър.
Aşure'nin altyapısında insanlık tarihi var. İnsanlık tarihinin yaşamış olduğu önemli olaylar var.
В основата лежи човешкото, човещината в Ашурето.
Bu olaylar hepsi bu ayda, bugünlerde yaşanmış ve dolayısıyla bu önemli aylarda bizler insanlığın bu ortak geleneğini kardeş belediye olarak tüm insanlığa mesaj vermek için burada da yapıyoruz, uyguluyoruz.
Всички тези случаи са осъществени през този месец и ние сме се събрали именно сега да отдадем и нашата почет към проявата.
Kırcaali Belediyesi ile Osman Gazi Belediyesi arasında değişik teknik, kültürel projelerimiz var. Ama hiç şüphesiz buradaki yapmış olduğumuz sosyal, kültürel bir proje çok daha önemli bizler açısından.
Между двете общини, Османгази и Кърджали, има много съвместни проекти в областта на социалната и културната дейност. Но тази проява, която е в тези прояви, е изключително важно и различно.
Aşurenin yapılış düşüncesinde barış var, sevinç var, hüzün var, kardeşlik var, kucaklaşma, buluşma var.
В основата на ашурето има братство, единство, единодействие и взаимопомощ.
Bizler de tüm insanlığın yaşamış olduğu bu duyguları, kardeşliği, sevinci, hüznü, barışı tekrar bugün burada yaşıyoruz ki bundan sonraki günlerimizde hüzünleri yaşamayalım. Hüzünleri sevince çevirelim, savaşları, didişmeyi yaşamayalım, barış içerisinde kardeş yaşayalım.
Ние искаме и бихме желали да живеем единствено в условията на мир и никога да няма противопоставяне между нас.
Mesajımız tüm insanlık için. Tüm insanlığın ortak değerlerini bozmak isteyenlere karşıdır ve bizler burada aynı duygu, aynı düşünceyle Türk, Bulgar, Hristiyan, Müslüman ayrımı yapmaksızın nasıl ki bu kazanın içine 10-15 ürün girip karışıyorsa bizler de bu şekilde kardeşçe bu dünyada yaşamak istiyoruz.
Ние искаме да живеем в мир, така както в случая ашурето съдържа 12-15 продукти и никога на никого няма да позволим това единодействие да провали нашите взаимоотношения.
Çünkü burada yapmış olduğumuz bu olay insanlığın ortak değeridir ve bizler de bu değerimizi hep birlikte tabii ki iki kardeş belediye olarak öncülüğünü yaparak sürdüreceğiz ve bugün burada beşincisi olan bu etkinliğimizi bundan sonraki yıllarda da aynı şekilde siz değerli kardeşlerimin iştirakiyle birlikte sürdürmeyi düşünüyoruz.
Както до сега и за бъдеще ние като две общини сме били единни в нашите действия и за напред и нашето желание и виждане е да продължим в този дих, за да бъдем винаги единни.
Ben bu aşurenin gerçekleşmesinde katkısı olan herkese teşekkür ediyorum. Ve buradan sevgi için, kardeş için, barış için ve birlikte yaşamak için hep birlikte aşuremizi yemeye davet ediyorum. Sizlere afiyet olsun diyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Да, благодаря на всички толкова
Kime veriyorsun ilk önce? Gazetecilere ver. Senden başlayalım.
Burada başlayalım abi.
İlk önce sen al bakayım. Ama kaşık yok. Kaşıklar nerede? Şeyle birlikte ama kaşık da verelim. Hadi bon appétit.
Abi kaşık.
Al bakayım ablacığım sen. Bir tane kaşık şuradan. Abi, kaşıkla birlikte verelim bunları be.
Tekrar hoş geldiniz abi.
Hoş bulduk, afiyet olsun. Şuradan bir de kaşık al. Dur canım, dur, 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 dur.
Al bakalım.
Kazan olmaz. Sonra.
Dur şimdi, durun ben.
Afiyet olsun. Al bakayım şuradan bir kaşık. Yarasın. Al bakayım. Al ablacığım sen.
Adam. Hadi zemay malko.
Kaç tane şey?